Evet, Berkay şu anda motor sürecek. Parasını bastık, oyunu başlattık. Bakalım motor sürme konusunda da iyi miymiş Berkay, her şeyde olduğu gibi. Bütün oyunları kazandı. Bugün bir sürü oyun oynadılar. Hepsinde Almina'yı geçti. Almina da orada araba sürmeye çalışıyor. Berkay da motor sürecek. Şimdi babası ayarlamalarını yapıyor. Bakalım bakayım Berkay motorunu nasıl kullanacak? Başlıyor mu Berkay? Hazır mısınız? Evet, şu ayarlamalarımıza bakalım. Evet Berkay, başlıyorsun. Haydi bakalım.
Sağa sola dönerken böyle döndüreceğim.
Evet, sallaman gerekiyor biraz. Haydi bakayım. Hızlan, hızlan, hızlan Berkay, hızlan. Vay be. Çarpma sakın. Ay çarptın. Uçtun, uçtun. Düz yollardan git oğlum. Dikkatli ol. <laughs> Vay be, nerelerden geçiyorsun Berkay. Dön, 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 dön. Dik gitme. Evet. Yine çarptın. Motor sürme konusunda pek usta değilmişsin Berkay. Düz yolda gidemiyorsun sen. Her yere çarptın. Devam, devam, devam. O neydi be? İnekler mi vardı yolda? Yine uçtu. G-Man yazıyor. Hop, zıpladı. Adam da zıplıyor. Berkay sen de yapıyor mu öyle hareket? Sür sür sür. Berkay sen burada nasıl hareket ettiriyorsan o da orada o şekilde hareket ediyor, tamam mı? Unutma. Evet, sen nasıl sürersen o da öyle sürüyor. Uçtun yine, uçtun. Evet git. Ay dikkat et, çarptın. Çok sallıyorsun, çok. Senin hareket ettiğin kadar hareket ediyor. Evet Berkay bu konuda da iyi, beğendim, güzel. Motoru da güzel sürüyorsun. Biraz daha gelişmen gerekiyor tabii.
Choose a transmission.
Sür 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 sür. <laughs> Sanki gerçek sürüyormuş gibi bir de heyecanı var. Çarpıyordun. Berkay nasılmış, güzel miymiş? Evet, şimdi de Almina'ya bakalım. Almina da araba sürüyor.
Onun da araba sürüşü başladı. Düğmelere basıyor, düğmelere basıyor. Ne anladın o düğmelere basmaktan? Evet, Almina da araba yarışı yapacak. Oyunumuz başlıyor. Git Almina, git diyor sana. Git, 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 git. Almina direkt durdu bile. Berkay yardımcı ol, evet. <laughs> Abi <laughs> Almina hiç fırsat vermiyor hiç. Almina hiç karıştırmıyor Berkay'ı. Çok sinirleniyor. Ay Berkay karışma, çok sinirleniyor. O ben oynayacağım diyor, illa tek başıma oynayacağım diyor. Almina sen bilmediğin için abin sana yardımcı olacaktı. Niye yaptırmadın? Abin sana yardım edecekti. Ay bu nasıl araba sürmekmiş, bir o yana bir o yana. Almina sen bu hızla sürersen çok kazalar yaparsın. İyi ki gerçek hayatta araba kullanmıyorsun ha. Oo, her yere çarptı Almina, her yere çarptı. <laughs> Düğmelere de basıyor bir yandan. Sür Almina. Evet, Berkay da gitmiş diğerine oturmuş. Bugün oynamadığımız kalmadı. Hepsini oynadınız çocuklar. Yeter bu kadar. Bugünlük bu kadar yeter. Akşam oldu. Artık evimize gidelim. Çocuklar sıkılmıyor. Oynamaktan hiç sıkılmıyorlar. Nasıl Almina? Güzel mi? Devam et sürmeye. Hiç karışmayın. Ne deseniz sinirleniyor. Kendi bildiği gibi sürsün. Kazaları yapa yapa sürsün arabasını. Bitti.